Bugünkü yapmış olduğumuz uygulama bir katlı bir dairenin
Yok, teşekkür ederiz. Ama bu projenin olması bayağı iyi oldu yani. En azından elimizde bir ileride mesleğimizin olacağı garanti gibi bir şey yani.
İnşallah.
Benim babam da burada çalışıyordu. Ben az çok onlardan bilgi alıyorduk. Ve buraya gelmemiz çok iyi oldu yani. En azından hem Kardemir'i arkadaşlarımızla beraber ileri taşıyacağımıza ve de buraya katkı sağlayacağımıza inanıyorum. Yani yapabileceğimize inandığımız için buraya geldik. Zaten hani evet.
Zaten küçüklükten beri merakımız vardı. Böyle bir şeyin olması
Gayet iyi oldu. Hem de bizim açımızdan da gayet iyi oldu. Çünkü elek- günümüzün ene- şeyi enerjisi elektrik üzerine dayanır. O yüzden yani bayağı iyi oldu bizim için de.
Hedefleriniz nedir? Neler planlıyorsunuz? Planınızda neler var?
Hedeflerimiz e, burada mühendis olmayı düşünüyoruz ikimiz de. Mühendis olarak yani daha da yükselmeyi de düşünüyoruz.
inşallah daha da yükselebiliriz.
Arkadaşlarımız zaten hani bizi görünce bayağı yirmi yedi tane erkeğin içindeyiz. Bizi görünce biraz şaşırdılar ilk geldiğimizde. Öyle evde de şey oluyor mesela bazen lamba falan patlıyor.
Bizden bekliyorlar artık.
Onları değiştirebiliyoruz genelde.
Bizden bekliyorlar.
Evet, bizden.
Burada olmaktan memnun oldum. Karde kendimizi geliştireceğiz. KARDEMİR hedef ama Kardemir'in ötesi bir hedefimiz üniversitede. Mühendis olabilmek, doğru mu? Hedefimiz öyle mi?
Dur şey Yasin abi şurada.
Burada e, eğitim merkezinde verilen ödevleri burada e, el olarak e, yapıyoruz burada verilen ödevleri. Ya burada olmak çok güzel bir duygu. E, burayı değerlendirmeye çalışıyoruz. İşçi olarak değil de e, daha büyük daha büyük bir e, işçi olarak, mühendis olarak veyahut da baş mühendis olarak girmeyi hedefliyoruz.
Hı hı.
İleri doğru dönüyor. Genel Müdürüm dediği gibi inşallah daha dört yıl boyunca neler öğreneceğiz? Diyecekler ki Usta Ahmet Usta Mehmet. Öncelikle şunu ifade edeyim ki Sayın Bakanımızın talimatıyla bizim Türkiye genelinde meslek eğitim merkezlerimizin sayısı ve kayıtları çoğaldı. İlimiz genelinde de on beş meslek lisemiz vardı. Bu meslek liselerimizde yaklaşık iki yüz elli civarında meslek eğitim merkezimizde öğrencimiz varken dört Ocak itibariyle Bakanımızın talimatıyla bizler güzel bir çalışma yaptık. Meslek eğitim merkezlerine öğrenci kazandırma, kayıt yapma anlamında. altı yüz hedef koymuştu Sayın Bakanımız bizlere. İl olarak altı yüz yirmi beş sayısını dört Ocak itibariyle gerçekleştirmiş olduk. Kardemir'de, Kardemir Genel Müdürümüzle ikili meslek eğitimi programı uyguluyoruz. Burada sekizinci sınıftan mezun olan öğrencilerimiz, yaklaşık otuz civarında öğrenci, öğrencimiz Kardemir'de uygulamaya başladılar. E, haftanın beş günü, yani bir gün teori, dört günde uygulama olmak şartıyla Kardemir'de öğrencilerimiz eğitim öğretim hayatlarına devam ediyorlar. İnşallah burada e, bulunan yavrularımız, e, meslek eğitim merkezine kayıtlı olan yavrularımız e, dört yıl sonra meslek lisesi diploması alacaklar İnşallah. Ve mezun olan öğrencilerimiz eğer üniversite hedefleri varsa, var gördüğüm kadarıyla yavrularımızda, İnşallah mühendis olarak e, yetişecekler ve Kardemir'de mühendis olarak hayatlara devam edecekler. E, üniversite hayatına devam etmeyen e, öğrencilerimiz de burada inşallah Kardemir yetkililerle, arkadaşlarımızla da görüşüyoruz. Onlar da bu yavrularımızın daha yolun başında olduğunu, çok iyi bir gelişme kaydettiklerini, istihdam noktasında da dört yıl sonra çok iyi bir noktada olacaklarını ifade ediyorlar. Ben e, bu proje uygulamasında bize destek veren e, Kardemir Genel Müdürümüze, tüm yetkililerine, e, müdürlerimize teşekkür ediyorum. E, biz ona ara eleman demiyoruz da aranan eleman diyoruz. İnşallah e, sektörün, sektörlerin e, ben ara eleman bula, bulamıyorum, aranan elemanı bulamıyorum mazeretini ortadan kaldıracağız. Yani Karabük'te de bu mazereti ortadan kaldıracağız. Sektörlerle bir araya geleceğiz. E, bunların efendim planlamalarını ortaya koyacağız. Kardemir'de olduğu gibi, yani bu tekstilde olabilir, hattanelerde olabilir, farklı sektörlerde olabilir. Mesleki eğitim merkezi kayıtlarımızla e, bu aranan eleman mazeretini inşallah ortadan kaldıracağız. Bu yasanın çıkması bizleri rahatlattı. Yani meslek eğitim merkezlerimize öğrenci kaydı ile ilgili rahatladık. Artı meslek liselerimize öğrenci kaydı ile ilgili hem nitelik hem niceliğin arttığını görüyoruz. E, ben Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Yani çıkan yasayla beraber meslek eğitim merkezlerinde olan öğrencilerimiz asgari ücretin yüzde otuzunu efendim alıyorlar. Meslek liselerimizin on ikinci sınıfta olan öğrencilerimiz de asgari ücretin yüzde ellisi kendilerine takdim ediliyor. Bu noktada da yani artık aranan eleman bulma noktasında bu da müthiş bir teşvik olmuş oldu Yasin Hocam.
Ama şimdi bu dönem değişmen de aralarında çok büyük farklar oluşuyor.
Onların ilk sanayiyi teneffüs ederek başlamaları bakış açılarını çok fazla şekilde değiştirmiş durumda. Bu bizim de sanayide ihtiyacımız olan ara eleman eksikliğini gidereceğine biz sonuna kadar.